Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşim Galatasaraylı ve takımının
Anne kuru. Anne kuru. Anne kuru.
Onyekuru diye bağırıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, daha yaşı iki buçuk.
Onyekuru.
Anne kuru. Anne kuru.
Le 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 le.
Ahmet yükseldi kafayı vurdu Onyekuru'dan önce.
O cim bom bom. Cim bom bom. Cim bom bom.
Anne kuru. Kuru kuru.
Evet arkadaşlar.
Kim gol atacak Elmas? Onyekuru mu?
Mariano.
Kim atacak golü?
Seri.
Onyekuru desene.
Anne kuru.
Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray maçı var.
Onyekuru atacak.
Anne kuru attak. Bugün anne kuru attak.
Emre Akbaba.
Onyekuru mu atacak golü?
Emre gidiyor. Emre Akbaba.
Güzel.
Anne kuru.
Emre.
Anne kuru.
Onyekuru.
Topla.
Anne kuru attak.
Onyekuru golü at.
Ay.
Onyekuru atacak, evet.
Anne kuru attak, evet.
Bak Onyekuru atacak diyor arkadaşlar.
Atatarız.
Sio.
Anne kuru attak.
Ortada hata var. Çıkamadı Gençler Birliği.
Evet, Onyekuru atacak golü.
Emre ondan Onyekuru.
Evet kuru.
Bir kez daha aldı topu Emre.
Anne kuru.
Onyekuru atacak.
Anne kuru.
Şimdi pası Feghouli'ye.
Anne kuru.
Soldan Feghouli çevirdi içeriye.
Anne kuru.
Falcao'dan önce müdahale Hamdi geldi.
Anne kuru.
Onyekuru.
Anne kuru.
Uzaklaştırıldı.
Anne kuru. Anne kuru.
Tamam çok.
Oyun duruyor.
Kaçırmıyor.
Bir otuz saniye, bir dakika.
Anne kuru.
Evet arkadaşlar.
Anne kuru.
Videonun sonuna geldik.